Ayşt. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA Vice'de oynuyoruz. Bugün görev yapmayacağım. Freeroam takılacağız. Polislere dalaşsak ya. Aynen bir hile yapak. Biraz silah hilesi yapak. Polislere dalaşak. Bir kere polislere dalaşıp bitiririm zaten. Bölümün adı da polislere dalaşmak koyarım. <laughs> Biraz şöyle minigun'ımızı alalım. Biraz araba patlatalım. Gelin lan. Ay lan. Arkadaşlar pardon, gene kamera düştü. Umut.
Hı hı.
Orada mısın?
Hı.
Umut'la bir videomuz olsun dedim arkadaşlar. Hiç video çekmedik. Hep ben tek çekiyordum biliyorsunuz. Umut'la birlikte multiplayer oyunlar çekeceğiz. Değil mi Umut?
Hı.
Face'te multiplayer oyunlar var. Onları çekeceğiz. Da bir Allah belamı vermesin, içeri girdim. Ha, da bu ne ya? Polis de gelmiyor ki. İki yıldızım. Ha. Umut abi az konuş da.
Ya burada elma yiyorum.
Ne?
Meyve yiyorum lan.
Ye ye. Dıba gibi oldun zaten. Şu polislerin şeylerini
Yok. Sen nesin?
şu polislerin şeylerini alalım. Silahlarını sonra yüklerim. Daha silahımız olur. Ya tekrar düzelttim arkadaşlar da bu ne ya, ortalıkta hiç polis yok. Allah belanızı.
Yiyeyim.
Gene düştü. Dur lan bir kere de yerinde şöyle doğru düzgün. Ba.
Bak ben şu şeflerden kaçtığımız bölümde şefleri öldürdüm.
He, şu şeflerden kaçma bölümü biliyorum. Aşçıyı öldürüyorsun, telefonun oluyor değil mi?
Evet, sonra şey yapıyoruz.
Sonra Lance diye bir adam var.
Şefler kovalıyor seni.
Lance diye bir adam var. Onun arabasına biniyorsun. Şimdi arkadaşlar yükleme noktasına gidelim ve bitirelim. Demiştim size ilk başta polislere dalaşacağız, öyle bitireceğiz dedim. Umut aynı anda Umut aynı anda hoşçakalın arkadaşlar diyeceğiz, tamam mı?
O polisten kaçmadım ya, şey yaptım. Tamam.
Dur yükleme yerine gideyim.
Kısa bir video oldu bu. O yüzden kusura bakmayın. Ama bazen de böyle kısa videolarımız olacak tabii ki. Oş, hatta <laughs> çok komik bir şey oldu Umut. Görmen lazımdı. Videoda görürsün zaten de. Arabadan atladım. Araba duvara çarptı kendi kendine. Sonra yükleyeyim. De ben niye yükledim ki? Zaten şeylerim gitti hep. Silahlarım.
Orada video durmuş mu?
Bak Umut 1. Umut hoşçakalın arkadaşlar diyoruz. 1, 2, 3.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.